Burada tek parti şu anda görünmüyor. İktidar kaybetti. Kaybetti.
Bir saniye dahi kriz ortamının oluşmasına izin vermem. Bir saniye dahi bu ülkeyi hükümetsiz bırakmayız.
En erken seçim ne zaman olacaksa o zaman da seçim olur.
Matematiksel olarak olabilecek AK Parti MHP koalisyonu vardır.
Birinci koalisyon AKP ve HDP arasında olması lazımdır.
Milliyetçi Hareket Partisi ile de temaslarımız devam ediyor. Heyetlerimizin görüşmek üzere bir araya gelmesine karar verdik.
MHP şart öne sürecek, şartı ise yolsuzluk iddialarına ilişkin olacak. Ucu kime dayanırsa dayansın üzerine gidilmesi ifadesine yer verilecek.
17-25 Erdoğan, beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Elinde Kur'an, dilinde yalan, hedefinde talan, ya helalin ya da Bilal'in yanında duracaksınız.
Bir koalisyon mümkün görünmüyor. AK Parti ile bir seçim koalisyonu mümkün görünmüyor. Bir azınlık hükümetine desteği kabul etmeyeceğini ifade etti. Kesinlikle erken seçime de destek vermeyeceklerini ifade etti.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli genel başkanlığı çok ağır cümleler de Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili kullandılar. Ama Sayın Başbakan çok net bir şekilde bunlara cevap verdi.
Bahçeli'ye koalisyon için gittiğimde önüme koyduğu ilk maddelerden birisi kamuoyuna da açıkladı.
Genel Başkanımız orada ağır bir şey söylemedi. O dönemde kamuoyuna neyi ifade ediyorsa onu söyledi.
Recep Tayyip Erdoğan'ın 7 sülalesinden hesap soracak.
Bu 17-25 Aralık ve bu suçlamaları önce aklansın sonra konuşalım. 17-25'e ayarlamıştı saatini ve Can Dündar'la röportajı var o saat önünde.
Burunlarından geçirmezsem, gereğini yapmazsak namerdiz. Namerdim diyorum.
Sayın Bahçeli 17-25 Aralık'tan bahsetmez, bahsedemez. Çünkü 17-25 Aralık'ta FETÖ'nün hükümeti devirme teşebbüsüne açık destek vermiş, yıllarca saatini 17-25'e ayarlamıştır Bahçeli.